Hepinize merhabalar gençler, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün Minecraft Survival ee, pardon Minecraft Survival ee, sekizinci bölümüne kaldığımız yerden kaldığımız yerde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en sonuncu bölümde Netherite set olmuştuk arkadaşlar. Onca uğraşlardan sonra tek blok bittiği için yeni yeni sezon başlıyor. O da onun adı da ne olacak biliyor musunuz? Issız Ada. Survival Issız Ada birinci bölüm. Çok iyi. Oraya on numara olacak. Neyse arkadaşlar, ben hemen ee, videodayım şu an. Şu an Netherite set çekmiştik en son. Şimdi ben şimdi şimdi ben şimdi ben şöyle çakma çakmak elimde çakmak elimdeymiş zaten. Şimdi ben bunu alayım. Ben bununla ee, bir dışarı çıkayım şu mo Nether portalına gideyim. Portala gideyim. Dondurmayı yukarı çıkayım arkadaşlar. Böyle bir yukarı çıkayım iyice. Ondan sonra geleceğim. Yukarı çıkayım, böyle iyice şey yapayım. Böyle arayayım falan işte. Lan kodum çocuğu lan, böyle alan varsa niye söylemiyorsun? Push. Netherite bulmuyorum bu arada. Ee, şey e, oyunu bitireceğiz çünkü. Seriyi bitireceğiz ondan. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Teşekkürler. Şöyle. Oğlum niye böyle? Neyse arkadaşlar, ben hemen çıkıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, şöyle bir tane enderman'i tuzağa düşürdüm. Bize Ble, ee, Blaze tozu lazım. Bir de Blaze tozu diyorum, Blaze'in var ya, Blaze'den çıkan şey. Onun için End'e gitmek için oyunu bitireceğim çünkü ondan dolayı bir de ee, ben şundan toplayacağım. En göz yani. Şöyle şöyle vurayım.
Bir tane düştü. Güzel. Şöyle biraz bir de böyle biraz tekne de yaptım. Endermanlerimizi zorla çıkarmaması için. Bu ne lan? Ha. Dedim ki bir anda oha buldum mu direkt. Şimdi bunlara vuracağım bir tane. Şu an vurdum. Koş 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 koş. Koş koş koş. Otur. Otur. Otursana. Ha, oturdu. Şöyle, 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 şöyle. Bundan düşmedi. Müzik kapalı, niye ses geliyor ya? Ee, şeyimizi aldık mı? Tamam. Teknemizi almış bulunmak. E, bu, bu, bu. Bütün endermenlere vuracağım, kaçacağım, geleceğim buraya. Peki bulabilirsem. Bulmak sıkıntı yani arkadaşlar. Neyse. Bu, burada o burada üç tane var. üç tane ender gözü alacağız. Ay düşüyordu. Endermancik. Hop. Düştü. Oo, orada bir sürü var. Yemin ederim orada bir sürü var. Gördüm. on tane vardı ha. O sırada izleyiciler abartma amına. Aha bak bak bak. Bir sürü vardı oğlum, nereye gitti? Hepsi bak, bir tane orada, bir tane orada gördüm. Aha bak. Arkadaşlar geldim, on dört tane ender incisi topladım böyle böyle. Ee, neyse ben şimdi e, şeyi şehri bulacağım. Bulunca geleceğim arkadaşlar. Uzak olduğu için.
Bulunca hemen geliyorum. Yani Blaze'lerin olduğu yer. Arkadaşlar geldim, ben hemen bayağı bir blok kırdım, kırdım, kırdım. Neyse arkadaşlar ben Bestçini buldum. Bestçini, Bestçini, Çini, Çini buldum, Çini. F N üç. Tamam. Şimdi yemeğimi yiyeyim bir. Bu arada ben bir sürü yol geldim, şey falan buldum. Ondan da böyle e, ne diyor onun adı? Ne dener? Bir tane yer vardı böyle piglinlerin olduğu yerde. Böyle bir sandıklar falan olurdu. Eşya çıkardı. Ben de oradan e, verimlilik üçlü bir elmas kazma buldum. otuz bir. Niye otuz bir ya? Denk oldu ha. Neyse böyle bir ok falan çıktı. Şundan topladım. Ondan sonra e, altın elma topladım. Orada vardı. Baktım altın elma çıktı amına. Dedim ananı satayım. Neyse şu altın elmayı yiyeyim böyle ölür bir şey falan olur, uğraşamam. Neyse arkadaşlar. Hemen ben şöyle gideyim. Şunu da doldurayım da. Kalbimi seni kalbinin orta yerinden. O ne la kardeş? Gözleri siyah mıydı onun? Onun gözleri siyah. Evet, evet. No. Burada bir yerde bir çın çın hocam. Ha, bir bokum yokmuş. Soldan gidelim. Soldan. Ha. Bir dakika arkadaşlar. Neyse geri geldim arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Ee, arbaletimizi aldım. Arbaleti aldım. Şöyle dümdüz gidiyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Lan oğlum ne oluyor ya? İkide bir aynı şey yapıyor, şey görüyorum ya. Ah. Sağa gittim hiçbir şey. Sola gidiyorum. Evet arkadaşlar. Sola gidiyorum evet. Siz burada nasıl doğdunuz? Cevap yok mu hocam? Burada nasıl doğdunuz? Anlamıyorum ya.
Ben malım ya. Şöyle hızlıca koyayım da öf, hiç uğraşamayacağım. Şimdi ya öf. Blok koy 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 koy. Söndürün koy. Şöyle koyayım da bloğu da. Hiçbir şey yok oğlum burada. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ya. Ya ne rezillik ya. Arkadaşlar geldim şimdi. Beşini buldum. Önümde, ay önümde diyorum pardon, şurada. Gördüm şimdi. Şunu şöyle sağ al, şöyle al. Ay. Arkadaşlar geri geldim ben şimdi. Ee, şimdi böyle yapalım. Şimdi geri geldim ben. Şöyle gideyim. O ne lan, bir şey gördüm orada.
Ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar geldim ben şimdi. Bir sürü şey topla topladım tekrar. Mal gibi öldüm. Ölmeseydim keşke. Şunları şöyle koyalım. on dört tane ender gözümüz hayırlı uğurlu olsun. Keşke on dört tane yapmasaydık. Kafamı sikim benim. Neyse. Koordinatları e, hemen kaydedeyim arkadaşlar. Ben şöyle hemen bakalım. E, hemen şöyle bakalım. E, F N üç. F N üç tamam. Koordinatlarımız üç bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş beş bin sıfır seksen. Buraya yazdım. Şimdi evden çıkalım. Ee, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Tamam, kapandı. Bir sürü blok kırdım mal gibi. Mal gibi mi? Ben mal mıyım yoksa? Allah Allah. Nereye attım? Aa, oraya gidiyor. Alalım gözümüzü. At bakalım. Oraya gidiyor. Ee, gel. Gözümüz patladı. Bir tane eksik gözümüz oldu. Allah senin belanı vermeye. Şöyle komple dümdüz gideyim, ondan sonra şey yaparım. Buradan atayım. Allah düz diyor. Ee, gözümü alabilir miyim abi? Abi gözümü ver amına. Tamam. Teşekkürler gözümü verdiğin için. Dümdüz. Ben dümdüz gidiyorum böyle. Hadi bakalım. Böyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Aa, arı varmış lan burada. Tekrar attım. Yine düz diyor. Arkadaşlar ben hemen böyle sizi böyle bekletmeyeyim, hemen şey yapayım. Videoyu durdurayım, ben gideyim. Ondan sonra açacağım videoyu. Arkadaşlar geldim ben Stronghold'u, yani şeyi buldum. Şeyi buldum. Neyse. Hemen şöyle aşağı inelim. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Hadi bakalım. Şu an ben böyle kazarken siz de abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Videoda like atın ha. Like'larımız e, düşmesin. Like atalım. Videoyu beğenelim. Geldik. Evet. Şimdi azar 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 kime ne yazar? Hadi bakalım şöyle bakalım neredeymiş Strong Gold. Aha, burası önemli. Burada bir sürü büyü çıkıyor çünkü.
Aha. Arkadaşlar göz zırh süslemesi alalım. Nereye koyalım? Ee, şunun yerine koyalım. Kitap alalım. Önemli. Önemlidir baba. Şimdi bu kitabı nereye koyalım? Bu kitabı tam tamına. Bu kitap mantar neye duruyorsa bende. Neyse. Hemen şöyle diğer diğer eşyalara da bakalım neler varmış. Aa bak burada merdiven de varmış ha. Bak buna da bakalım sağına soluna. Çünkü her şeyi bulabiliriz. Bakayım. Oraya baktım, oraya baktım. Sadece iki tane şey mi var? Bir tane daha buldum bundan. Kağıt bir şey yaramayacak. Ondan dolayı attım yani. Attım derken kullanmadım. Siktir et. Bir şey yokmuş. Neyse çıkalım. Buradan bir dakika. Geldim gençler hemen. Şöyle e, etrafı iyice arayalım. Demir kabı var şurada. Bir dakika demiri kıralım. Sandık niye böyle gözüküyor lan? Bug'a girmiş. Paka girmiş. Aha demir. Altın. Altın. Açın. Aç lan abi. Aha. Ya şunlar var ya, nefret ediyorum bunlara ha. Kılıçla daha iyi oluyorlar biliyor musun? Nereye gidiyorsunuz oğlum, ben buradayım. Ya şurada durun bekle. Bu kadar ya öf. Aa üç tane göz varmış. Tam yetti. Uuu. Lavda kalıyordu. Bu kadar. Arkadaşlar bu serinin bitimi oluyor. Bugün bu serinin bitimi. Artık serimiz bitiyordur. Herkese hayırlı olsun. Şeyimizi buraya koyalım. Tamam. Noktamızı ayarladık. Alalım şunu. Atlayalım.
Serimiz burada son buluyor. Bu ne lan? Neyse. Serimiz burada son bulacak arkadaşlar. Ee, başka serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Hemen şu ejderha, ejderha, eş, eş, ejderhasını öldüreyim. Ee, ben de çalışma masasını şuraya koy. Bakalım. Şey nasıl yapılıyor? Ok, yay nasıl yapılıyor? Yay, yay. Yay nasıl yapılıyor? Ay, arbelet var ama yay yok. Yay istiyorum ben. Ben yay istiyorum. Aa, yay yapmak için ip lazımdı. Ben de yukarıda ip attım. Kafamı seveyim ya. Neyse arbaletle de olur. Olur yani. Arbaletle deneyeceğim bu sefer. Her yer bembeyaz. Neyse hiçbir yere gözükmeyeyim. Ben. Her yere blokla çıkacağım galiba. Neyse hayırlı olsun. Sıkıntı yok. Şöyle hemen kalkanımızı F yapıp alayım. Şöyle arbaletimizi aldım. Dümdüz gidiyor be. Aferin ha. Arkadaşlar oyunu bitirdim ben. Kayıt almayı unutmuşum yarrak gibi. Amımı kafamı sikeyim ben. Oyunu bitirdim ben. Ben de boş boşuna böyle yes yes oyunu bitirdim diye bağırıyorum. Maalesef ki şey yapmışım. Ee, kaydı açmayı unutmuşum. Benim kafamı sikeyim. Evet arkadaşlar, küfür edebilirsiniz yorumlarda. Bana banlamayacağım kesinlikle. Ee, kafamı senin kafanı sikeyim Fatih diyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardı. Oyunu bitirdik yani. Ee, görüşürüz ve bay bay. Babalar sözünü tutar.